Yahyalı, Kayseri Yahyalı Çamlıca, diğer ismiyle Faraşa Kalesi'ndeyiz. Faraşa tarihini kısaca anlatacak olursak, Faraşa milattan önceye kadar dayanan eski bir tarihi olup Roma döneminde özellikle Zebil Kalesi, eski ismiyle Isabelle Kalesi bize demir işletim yeri olarak gözükmektedir. Karşıda gördüğünüz yer Meryem Ana Kilisesi veya hamamı olarak da bilinmektedir. Ve Gregorian Ermenilerinin haç merkezi olarak kabul edilmektedir. Gördüğünüz gibi Faraşa Kalesi yüksekçe bir yere yapıldığı için Kilikya Ermeni Krallığı'nın